Dünya korkutucu bir yer. Erkenden eve girmen gerekiyor.
Dışarıda uyuma.
Anladın mı? Uyursan anlarım.
Başka bir yerde uyusam bile oradan ne yapabilirsin ki? Bunu bir düşün anne. En güçlü rüzgar
Kore bayrağının rengine bürünmüşler. <laughs>
insanın kendi kalbinde esendir.
Akıllısın, güzel seçimler yapıyorsun.
Yoksa beni tanımadın mı?
Kalbimizdeki sevgi her birimizi saran bir rüzgardı ve o rüzgar tayfun gibi geliyordu.
Sevgililerin gelemez. Yoksa evden atarız seni.
O yıl hayatımdaki her şey değişiyor gibiydi.
Bir şey mi getirdin? Aman Tanrım.
Nasıl hayatta kalacak bu şimdi?
Yanında olup koruruz onu.
Gumiyon, sen yanlış bir şey yapmadın.
Annene çok benziyorsun.
Kalbin büyüdüğü zamanlar vardır.
Ben yanındayım kız, tamam mı?
Hiçbir şey dert etme kızım, tamam mı? Her şeyde iyisin.
Ne hissettiğini biliyorum. Hem de çok iyi biliyorum.